Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bir programda daha beraberiz. Adını koymak lazım ama koyamadığımız programımızda ben Doğukan.
Ben Gökberk.
Gökberk yine sıfır ses tonuyla.
Böyle daha gizemli oluyor.
Biz bayağıdır eskilerden konuşuyoruz. Eskilerden derken işte okul zamanından konuştuk. Başka konulardan konuştuk. Bizi eskilere mail edecek. Bu biliyorsun aslında Dünya Sağlık Örgütü pandemi zamanındayken pandemiyle ilgili hiçbir çalışma yapmazken yaptığı saçma sapan çalışmalardan bir tanesiydi. Güncel yaşlılık tanımı diye bir şey çıkardılar. Bilmiyorum o ne ilgili yazıyı okudum mu? İşte eskide kalan, eskiyi çok fazla anan, gelecek beklentisi olmayan, <laughs> yani Türkiye'yi betimleyen bir şey.
Ben
İnsanlar yaşlı insanlar kategorisinde oldu. Hani bunun bir yaş almakla yaşlanmanın farklı olduğunu hani.
ya o zamanlar bir şey yapmadılar ya, gündem değişsin diyedir o.
Tabii canım. Ama o şey gibi Dünya Sağlık Örgütü ben dedim dedim inanmadınız fıkrasını anlatan şey vardı ya dayı, onun gibi. Pandemi dedim dedim. Siz de pandemi demediniz demeleriniz.
Ya böyle deyince olmuyor yani. Bir şey yaptırtaymış önceden.
Neyse çok önemli değil.
Şimdi beni bu konulara girmesek olur mu?
Bu konulara girmeyelim. Çok fazla eskilere gittik. Benim geçen aklıma ne geldi biliyor musun? Bu çok fazla ekonomik şeyler konuşuluyor ya artık. 10 yaşındaki çocuklar bile ekonomiden bahsediyor. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu biliyorsun. Yani ekonomi o yaşlar için bizim çok enterese eden olgular değildi.
Evet.
Şimdi o zamana bu gözle bakıyorum. Belli mesela ekonomi klasifiye edici ajanlar varmış. Misal. Şimdi mesela bayram zamanını düşün, tamam mı?
Düşündüm.
Bir bayram ziyaretine herhangi bir eve gidiyorsun.
Sene kaç gibi düşüneyim?
Ya fark etmez.
Sene ver bana.
Yani 90'ların herhangi bir sonuna.
94 iyi mi?
Yani 94'te de ben bayram ziyaretlerini hatırlamıyorum. Yani el yalıyor falan olabilir mi öpmeye çalışıyor.
<laughs> Tamam 97 iyi mi?
Hani olur ya. O iyi.
Tamam.
Hani böyle biri sana elini uzatır yaşlı amca. Sen de o eli yalarsın, herkes güler. Mesela şimdiki pandemi koşullara göre
Gülecek bir şey yok. Amca az önce tuvaletten çıktı. <laughs> Taharetlendi geldi. Yani inşallah ellerini yıkamıştır. Şu an mesela benim çocuğum öyle bir aktivitenin içinde bulunmak istese önüne geçerim.
ben de geçerim. O zaman hiç öyle geçilmedi.
Neden ben senin en aktif olduğun organını çocuğumun en kritik organıyla temas ettireyim?
<laughs>
Bu nasıl bir saygı, bir canlının bir yerine teması <laughs> yalamak öpmek?
Yani
Yani çok gerildim şu an. Yerli yersiz gerildim.
evet.
Devam eder misin?
Edeyim. Ama bak o zaman da şöyle bir şey vardı. İnsanlar bunun öngörüsüyle beraber herkese yarımşar kilo kolonya ikram ederlerdi.
Ya şimdi
Anladın mı? Bu bir ihtimal. Mesela ben olsam şimdi kafayla o kolonyadan sonra o ele bir kere çakmak çakarım.
<laughs> ya hiç olmaz o.
Hani o <chuckles> alev onu bir kırsın diye.
Eli öpmeden önce mi kolonya? Girdik içeri. Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar. Cork cork öpüyorsun ki.
Ya zaten
Sonra sen istersen kolonyayı kulağına dök. Yalayıp yutmuşsun ki.
Ben yanlış mı düşünüyorum? Ağzına kolonya döken var mıydı? Yani birkaç şey dışında, istisna dışında, içen dışında.
Var var. Aynen. Bahsedeceğim konu o değil. Konuyu daha benim bahsedeceğim ekonomi ve eski zamanların ilişkisi.
Gerildim ben ondan.
Şundan bahsediyorum. Şimdi mesela bir insanın mal varlığını nasıl şey yapıyorsun? Nasıl anlıyorsun? En güzel kafede anlıyorsun.
Lego. Lego'dan anlıyordum.
Ben mesela şu an şeyden anlıyorum. Hani masa üstüne bırakılmış cüzdan, sigara paketi ve anahtarlığın uyumunda.
Şundan.
Evet.
<laughs> Şu an bizim masada olan.
<chuckles> Şu an bizim masada benim yaptığım gibi. Ama şey o, alışkanlık.
<laughs>
<laughs> Eskiden şöyle bir şey vardı hocam bak. Çok mesela eğer ki durum kötü bir aileyse, şimdi illa hani Türk misafirperverliği vesaire ve de bayramın coşkusuyla bir şey vermen lazım. Özellikle gelen çocuklara vesaire. Şimdi hani şeker vermeye çalışıyorsun ya.
Evet.
Toz şeker. Durumu çok kötü olan ev.
He.
Mesela bir üst sınıf.
Toz şekeri kim veriyor? Ne yapıyor? Üstüme mi ekeliyor?
<laughs> Ya sen kutsal damacanadaki kutsal su gibi düşünme bunu.
Ağzıma mı ekeliyor?
Fırlat, hiç mi gitmedin öyle eve?
Toz şekerle denk gelmemişim.
Toz şekerin de iki sınıfı vardır mesela. Bir, durum çok kötüyse.
<laughs> Ya siktir Allah Allah. Ne konuşuyorsun ya? Nerede toz şeker gördün?
Ya hiç gitmedin mi böyle evlere?
Oğlum toz şekeri ne?
Sen nerede büyüdün?
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Evet. Evet.
Allah'ını severseniz varsa kafasına toz şeker atılan ya da ağzına toz.
Evet.
Toz şekerin servisini nasıl yapıyorlardı?
İşte onu anlatıyorum. Bak şöyle iki tane yolu var. Durum hani gittiğin ev hani böyle daha da şeyse.
<laughs> Mesela evin cinsel hayatı sıradansa avucuna toz şeker.
<chuckles> Anladın mı?
Eğer daha renkli kimliklerse toz şeker tercihe göre değişik böyle. Oğlum toz şekerle olmaz, sıkma ya.
Toz şeker kaşıkla servis edilirdi. Hiç mi denk gelmedin böyle evlere?
Oğlum ya denk gelmedim. Ne zaman oldu bu ya? 1850'de mi? Nerede toz şekeri neden siz kaşıkla şey yaptı?
Ya biz böyle bir şey yapmadık. Biz niye yapalım?
Neden durup dururken kan şekeri bu kadar adi bir şekilde <laughs> değiştirilmez ya?
Ya tamam, ben senin için bunu biraz daha üstlere çekeyim. Toz şeker, küp şeker at.
Yok aga. Bana bir tane örnek ver. Bir internetten bir tane bir şey. Olamaz öyle toz şekeri kaşıkla dürüm.
İnternete nasıl örneğini vereyim? İnternet.
Şöyle olabilir. Renkli bir aile ise yine <laughs> birbirinin ağzına şeklinde.
<laughs>
<laughs>
Ya sen internete girilen bilgilerin şeyini görmüyor musun?
La sizin gibiler giriyor işte oğlum.
Öksürüyorum yazıyorsun, akciğer kanseri çıkıyorsun.
<laughs> Ya böyle bir şey olmaz.
Yani anladın mı? Yani
Geç diğer göstergeye geç, toz şeker vermiş birbirinin ağzına.
o korelasyonu veremez. Birbirimizin ağzına vermiyoruz. Bak kelimeleri kötü kullanma.
<laughs> Ya tamam, anladı beni dinleyenler.
Böyle bir şey yok. Hani
Toz şekeri ortaya koyuyorsun, herkes diliyle. <laughs> Bir tepsiden diliyle mi alıyor?
hayır, şöyle oluyor. Toz şekeri ev sahibi üstüne yayıyor.
He, yere uzanıyor mu?
Sen <chuckles> yere uzanıyor. Sen onu dilinle.
La sıkmayın, öyle şey olmaz.
Ama hangi noktada istersen oradan alabiliyorsun.
Bu nerede oldu? Bu senin çocukluğunda yaşanmış gibi bir hikaye değil.
Mezopotamya'da.
<laughs> Bu öyle bir hikaye değil. Anadolu'nun bir yerinde böyle bir hikaye, toz şeker vakası yok. Neyse geç sıradakine.
Sıradaki şu.
Şimdi küp şekeri de geçiyorum. Küp şekeri de aynı muhabbete bağlayacaksın. Onu da birbirine atıyor diyecek.
<laughs> Eğer at değilseniz çok sıkıntı yani.
Yani Veli Efendi hipodromu gibi olmaz. Onun mesela bir üstü şeydi. Onu hatırlarsın. Böyle sarı, haşur huşur yapan, pazarlarda kiloyla satılan bir çikolata tipi vardı.
Tamam, bu giriş paketi bu zaten.
Tamam.
Öncekini sıktım. Ama gerçekmiş gibi dinliyorum.
<laughs> Ya.
Ondan daha fakiri de şeker pancarını böyle alıp evde rendeliyorsun.
Emükliyor.
Ya bırak.
Onun bir üstü vardı mesela. O da şey, bu Ülker'in değil.
Arada şey var, o siyah çikolata. Ender.
Ender Ender. O şey damak kıran.
Siyah Ender.
Hani böyle alırsın bir jenerasyonun
Tak diye ses çıkarıyor. Ender yalnız varsa hala sıçtım.
yalnız. Bak o jenerasyonun içinde de ben de varım. Dua etsinler dava açmadım onlara. 3 dişim yok onların yüzünden.
Şimdi öttürecekler seni ama işte.
Öttürsünler. Ben de he?
Enderleri biple. Öndere çevir.
Önder varsa
Sıçtın. Ya buradan dönemezsin.
dönmeye de gerek yok.
Tamam.
O şekerler yüzünden 3 tane diş kaybettim ben.
Yalnız onlar iyi bir şeymiş gibi alınıp her evde vardı uzun bir süre.
Evet.
Üzerinde de fındık şekli mi vardı?
Fındık mı var? Böyle çok rigid bir kabı olduğunu hatırlıyorum.
Görselde ne vardı? Hayır, öyle doğmuş gibi.
Keskin, hani böyle küt bir yapısı vardı.
Yabancıların tabutları gibiydi. Hani öyle sergilenen şeyler var ya cenaze.
Evet.
Öyle bir şeydi o. Çok sertti.
Ya bir de hacı gerçekten adamın damağını yarıyordu ya.
Evet.
Yani çünkü sen çocuksun. Yani bizim o döneme eriştiğimiz dönem biz çocuğuz. Tek atamıyoruz. Hani çünkü zaten tek atsan da mideye çıkarken de bağırsakları yararak geçiyor zaten.
Onu tek atacak baba yiğit yok. <laughs>
Ama onun dışında ısırmaya kalktığın zaman da dişini yok ediyordu. Ben şunu hatırlıyorum bir bayramda müsebbibini hatırlamıyorum ama ya çikolataya böyle hani o jelibon gibi şekerlerde dişin sallanır tam hani süt dişin sallanarak çıkmaz ya.
Evet.
Bak yine bir erkeğin bir erkeğin zulmünden bahsedeyim sana. Senin dişin çıkmaya hazırdır. Tamam mı? Herhangi bir meclistesin. Şimdi normalde aklın yolu nedir? Bir diş hekimine gidip onu doğru ve düzgün bir yolla aldırmaktır değil mi?
Yok.
Sen şimdi mesela çocuğuna böyle yapmaz mısın?
Çekeceğiz.
Ya da düzgün bir şekilde aşağı doğru, yer çekimine doğru ya da tam tersi gök itimine doğru.
<laughs> Evet.
<chuckles> Yani bunun bir hareketiyle yapmak. Ne yapılıyordu hatırla? İp bağlanıp kapıya bağlanıyordu.
Ben bunda bir şey görmüyorum.
Bak bunda <chuckles> ipte mi kapıda mı bir şey görmüyorsun?
İpte. <laughs> Ya ipte kapı bence renkli.
Kesin ip var amına koyayım dedikleri o aslında.
<laughs> Çocuğa bence zihni yani şey olarak, yaratıcılık olarak ben çok şey katacağına inanıyorum.
Ya tamam da belli bir açı, belli bir ivme. Sen niye böyle düşünüyorsun?
Onlara orada babanın kabiliyeti.
<chuckles> Kapının kabiliyeti.
Anne zaten ay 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 modunda. Annelik bir şey yok.
O mesela benim 2 tane dişim böyle ilginç çıktı. Bunlardan bir tanesi ekmek unutmuşum çantada bir tane ilkokula giderken. Ertesi gün dedim ki hani kalmasın bari yiyeyim. Bayatlamış tabii biraz o benim çantada.
Ekmek unutmuşsun mu?
Evet.
Sabah dağıtmışım bakkallara ekmeği.
Kalmış arabada inerken almışsın mı?
Hayır, şeylere atıyorum ben, kapılara atıyorum.
<laughs> Ya.
Amerika'daki şeyler gibi, filmdekiler gibi. Bir tanesi o ekmeğe dişimi bastığımda benim şeyim oldu. Dişim kaldı onda. Bir de bu çikolatada. Tamam mı? Kırdı benim dişimi.
Bu hangi sınıf ekonomik şeydi? 3 müydü şimdi?
Bu 3'teyiz.
Şeker pancarı kısmını emeği saymıyoruz.
Şeker pancarı attık.
Birbirinden üzerinden toz şeker yalayanlar.
Aynen. Evet.
Adi o isimsiz kilolu şeker.
Evet, sarı jelatinli. Yani jelatini var.
Vita yağı ve kahverengi bir gıda boyası.
Vita da değil. Gayet gres yağı.
<laughs> Bir üstü işte o Bönder ve Mender ve şeyleri <laughs> muhalifleri.
Şu an bir üstündeyiz. Mender. Mender abimizin çikolatası. Bunun da bir üstü var.
Muhalif.
Bunun da bir üstü var. Onun da bir üstü şey, o Ülker'in hayır dur.
Ece. Ha, dur.
Ece zengin çikolatası.
Tamam.
Yanlış yere gidiyorsun. Şu anda araya bir sınıf daha var.
Araya bir sınıf daha var. Böyle sınıflandırmayı bak <laughs> çoğu felsefe kitabında böyle yapamaz.
Yapamazsın. Yapamazsın. Geçen çünkü bunu düşündüm. Ülker'in bir paketin içerisinde farklı renklerde jelatinli, dar baskılı, yani şeyde böyle hacimli macimli şey gibi değil. Gelinin kız kardeşinin şeyi gibi değil.
Ya sen bak sabaha kadar çikolata paketi anlat bana, ben dinleyeceğim ya.
Değil mi?
O moddayım şu an. Evet.
Gelinin kız kardeşi gibi paket değil, anladın mı? Böyle heybetli falan değil.
Tamam.
Minik.
Tamam.
Daha böyle yaz elbisesi gibi düşün.
Tamam.
Ülker'in öyle bir çikolatası vardı. Çok güzeldi tadı. İçinde herhangi bir ama item yok.
Ya, Yıldız Holding'e yanı var. Evet. <laughs> Yok mu bir madlen bir şey?
<laughs>
Evet.
Bunun üstü Ece.
Ece iyi.
Ece bunun üstü. Artık Ece'ye girdim mi o evde Ece'ye girdim mi şöyle oluyordu.
Ece'yi eskiden Ece ile karşılaşamazdık.
O evde iki tane çocuk oluyordu. Genelde bir kız bir erkek olurdu. İki erkekli Ece çikolatası zaten bulamazsın. Onu hacamat ederler onu. İki erkek olmaz. Bir kız bir erkek olur. Bunlar muntazam giyinirler. Erkek çocuk erkekte kesin papyon olur. Kız beyaz bir elbise.
Evet.
Bunlar fix zaten. Salon kullanmazlar bu tip aileler. O salon sadece misafir geldiğinde açılır.
Evet.
Bu tip ailelerin de Ece.
Şey olur. Bir de mesela babanın en büyük kız kardeşi ya da böyle mesela hala, büyük hala, bekar evlenmemiş, yarı bakıcı, yarı bizimle yaşasın, çocuklara göz kulak olsun, evde bulunsun, çocukları okula götürsün getirsin.
Tabii.
O onlarda o da vardı.
Tabii baba artık mesela burada şey oluyor. Stratosfere geçiyor ve takım elbiseli.
Evet.
Mesela bir öncekinde şey sade gömlek.
Evet.
Yarım kollu.
Kışsa süveter.
Şeyinde ön cebinde kafa kağıdı.
<laughs> Çünkü her an bir çevirme olabilir ve kimlik ibrazı <laughs> gereken durumlarda şak diye.
Önünde uzun Marlboro'ya da uzun parlament. <laughs> Evet. <laughs> Uzun
Çünkü şöyle göt cebi uzak.
uzak.
Şimdi dedi ki çıkar. Anladın mı? Çıkarana kadar göt cebinden, cüzdandan kimlik kart büyük de biliyorsun. Bir mücadele olana kadar çıkardın çıkaramadın sıkın.
Tabii şimdiki gibi değil.
Ama yaka cebinde oldu mu çat diye vurursun yani yere.
Öyle değil. Şimdi orada şey oluyor mesela Möngen çikolatalarında Gömlek beyaz ya da cart yeşil.
Evet. Evet.
İkisinden biri bayramlık itemlerde. Önde dediğim gibi ön cepte kafa kağıdı.
Gömlek ama yazsa kısa kollu gömlek.
Tabii. Hayır, kısa da kısa kollu. Çünkü evde kaloriferin iyi yandığını dalalet eden bir nokta o. Hani biz normalde de böyleyiz.
Yaşa.
Kafa kağıdı, minik fihrist. Hani eşin dostun sadece. Kıraathaneci Cemil abi, taksi durağının numarası, kasabın numarası.
Evet. Evet.
Böyle minik bir fihristi var. Bir adet kalem. Ece'de öyle değil ama. Ece çikolatalarında takım elbise başlıyor. Ama kravat yok.
Tabii.
Kravat yok. Ablamız evin hanımı, iyi giyinimli, güzel giyinimli.
Belli yani.
Genelde iki tarafın da aşağı yukarı çalıştığı bir aile demografik düzeni var burada. Ece'nin de mesela bir üstü var. Elit.
Oo. Ne o?
Elit. Elit çikolataları. Elit.
Beyoğlu. Hmm.
Burada mutlak suretli bir fabrikanın olması gerekiyor. Zekeriyaköy'de en az bir hane. Villa olması şart değil. Ama Zekeriyaköy adı geçtiği zaman evet bizim de orada bir yerimiz var denilebilecek boyutta olman gerekiyor.
He.
Abimiz artık takım elbisenin üstüne kravatla geziyor evde. Mesela Ece ile de onların ayrıldığı nokta şu. Mesela Ece 3+1 ev. Tamam mı? Sıkıntı yok. Ama salon hep kapalı.
Evet. Öbürleri salonda mı yaşıyor?
Onlar orada yaşıyorlar. Yani televizyonları salonda.
Nasıl para bu be? Bu nasıl para be?
Bak çılgın atıyorsun. Ondan sonra
Bunların şeyi olurdu. Mesela hep bir yere geçerken onlar bir tık önden giderdi. Mesela LCD'ler falan yoktu. Hatırlar mısın? Böyle 500 ekran, 1000 ekran kaçsa denk geliyorsa artık o lanet ekran.
tabii.
Böyle benden çok büyüktü çocukken. İşte 1.80 falan televizyonlar vardı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Hani bayağı vinçle gelirler, öyle kururlardı. Onları onlara alırdı. Onları da görürdük mesela. Ben çocukken normal senin benim gibi oyuncaklarım vardı. İstanbul'dan işte aile dostumuz Resul amca dediğim bir karakter var babamın çılgın arkadaşlarından. Geceleri de gelir. Normal saatte de gelmez.
Cin mi bu ya geceleri gelir dedi.
Ne? Bu mezarlık cini gibi 12'de gelir mesela. Anladın mı? Ayda bir kere gelir. Elinde bir hediye. Abi bizim eve o gün Kinex geldi. Yani reklamsa da bilmiyorum Türkiye'de var mı şu an distribütörü falan. Kinex hatırlar mısın? Lego elimle gösteriyorum, görmüyorsunuz. Hani Kinex Premium bir puzzle çeşidi yetişkinler. Yani yetişkin dediğim işte 10 yaşından sonraki çocuklar için coşmalı. Hayal dünyanda yelkenli yapıyorsun işte ben ne geliyorsa araba yapıyorsun, uçak yapıyorsun. Birbirine kilitlemeli sistem. Biz o gece zenginleştik abi. Kinex bizim eve geldi.
Eve bir şey geldi mi? Eve bir mutluluk.
Bizimkilerin konuşmaları değil. Hediye ha bu arada almadık. Bizimkilerin konuşmaları değişti. Annem dedi ben Vilada alacağım. Vilada. Bak.
Markalı direkt.
Kova gitti. Babam Şahin'i değiştirmeye kalktı <laughs> falan. Yani biz o gün zenginleştik.
Evet.
Kinex gelince.
Arkadaşlarımın dibinin düştüğünü, yani şöyle zordu. Paranın olması yetmiyordu. Yani paran olduğunda Lego alamıyordun.
Tabii canım.
Çünkü Lego satan yer yok. Yani Lego için İstanbul'un sayılı bir ya da iki lokasyonuna gideceksin işte. Topkapı'ysa Topkapı. O zaman varsa Cevahir'se Cevahir'e gideceksin. Ya Kinex alacaksın. Aç Google'ı bul bakalım Kinex'in distribütörü. Hani Google? Yok. Yani onunla senin çok renkli bir hayatın olması lazım ki neyin nerede satılacağını bil.
Evet.
Yani o anlamda zengin.
Asıl elitler o zaman zaten. Çikolata olarak söylemiyorum artık bunu.
Sen bana mı He.
Hayır, asıl elitler artık buraya giriyor.
<chuckles>
Şöyle bir şey var. Yani baktığın zaman yayından önce kendimize espresso bazlı bir kahve yaptık değil mi?
Yani.
Öyle bir kahve içtik. Cubu Cubuliks'imizi içtik.
Cubu cubu
Şimdi mesela eskiden ev hanımlarının ya da işte gün zamanında ya da aile oturmalarında birbirlerine hava atılan bir item. Her iki taraftan alınabilecek gücü varsa zaten asıl bu yapılıyor. Asıl zaten zulüm fakirin zengine, zenginin fakiri olmuyor. Zenginin zengine zulmü oluyordu eskiden. Şu var, senin ekonomik durumun iyi, benim ekonomik durumum iyi. Benim eşim diyor ki senin eşine mesela geldiğiniz zaman birer espresso içer miyiz? Bak, bak şu ezişe bak. Şu ezişin farkında mısın şu anda?
Karşı taraf espressoyu biliyor mu?
Biliyor. Ama olay şu. Mesela bu bölgenin zengini. Belki de aynı paraya sahibiz ama ben işim gereği İstanbul'a, belki Almanya'ya gidiyorum.
Mal almaya gittim.
Anladın mı? Heh. Mesela Almanya'ya gittim. Hanımımı da götürdüm. Yani Almanya'dan getirdim bu espresso dedim. Ve o her zaman sanki bizim masamızdaymış gibi davranılan, hani espressosuz biz uyanamayızı sanki benim hanımım bulmuş gibi senin hanımına dikte ediyor konuyu.
Bir de bizimki mesela istese de bulamaz.
Evet.
Çünkü nereden alındığını bilmen lazım. Çok o zamanlar çok bunlar. Şimdi herkes zengin gibi davranıyor. Çünkü bakıyor internetten bir de sipariş ediyorsun, getiriyorlar yani.
Çünkü Instagram denilen bir lanet var.
O zaman eskiden maymun gibi muza takla atacak aileler vardı. Çünkü bilmiyor, yok. Yani paran da olsa öyle bir hizmet alamıyordun. O yüzden yok.
Fakirlik, fukaralıktan bahsetmiyoruz burada zaten.
Evet, garibanlıkla alakası yok.
Değil.
Zaten yanlışlıkla insanlar işte birikim yapıyordu. Çünkü harcayacak vizyon olmadığı için alabileceğin şeyler çok sınırlıydı.
Evet.
Yani paranla ne alabilirdin? Alamıyordun işte. Yani çok basit söyleyeyim. İlçede yaşıyordum. Nutella mutella hak getire. Ya benim arkadaşımın anneleri, yani arkadaşım şu an ofise filtre kahve makinesi getirdi. Dedi ki ben artık evlenmeyeceğim. Çeyizimi dağıtıyorum. <chuckles> Filtre kahve makinesini de buraya getireyim. Annesi 2000'lerde filtre kahve makinesi almış ama ne aldığına dair hiçbir fikri yok. Buna demişler ki bu bir kahve makinesidir.
Öyle.
O da demiş ki tamam kahve içeriz. Kahve makinesi nasıl kullanılır? Filtre kağıdı nedir? Sen Allah'ın uzun köprüsünde filtre kağıdını nereden bulacaksın? Filtre kahveyi nereden bulacaksın? Üzerine bunu nasıl yapacaksın? Ya ben bırak ya 80'leri 90'ları. Açık açık söylüyorum, 2017'de ofise gittim.
Cubu Cubulix markasının muadili bir çözünebilir granül kahveyi almışlar. Filtre kahve makinesine koymuşlar. Yukarıdan da suyu boşaltmışlar, aşağıdan içiyorlardı. Ben böyle bir sahne gördüm 2017'de. Adamlar bunu 90'larda satmış. Onlar demiş ki alak kardeş bir şeyler yaparız yani.
Abi 2000'lerin başında amcam Almanya'da, biliyorsun herkesin bir amca dayı falan vesaire bir şey var.
Ben de yok ya.
Amcam bize şey getirmişti. Soda yapma makinesi. Çok gerekliymiş gibi.
Nasıl ya?
Yani her evde
Hintlilerin kullandığı mı?
bulunması gerekiyormuş gibi. Soda makinesi şu, suyu şişesi var. Onunla beraber hazneye takıyorsun, basıyorsun, gaz veriyor içerisine.
Ne gazı veriyor?
Tamam. Ne gazı verdi emin ol hiç umurumda bile değil.
Nereden buluyor ki gazı da veriyor?
Sıkıntı şu. Sen bunu bana verdin ama ben bunu idamını nasıl sağlayacağım? O tüp bitti bir gün. Ama o tüp bitene kadar bütün eşe, dosta, mahalle muhtarına, belediye başkanına hepsini yapıp tanıtıyoruz.
Siz soda mı yaptınız?
Tadım yapıyoruz. Neydi kapı kapı gezen şeyler?
İhlasçılar.
İhlasçılar gibi herkesi birer soda yapıp tanıtıyoruz. Tadım yaptırıyoruz. Abi o bir gün gitti o gaz.
<laughs> Sana şey mi diyor babam?
Ulan aygazla mı dolduracağım ben bunu?
Sana şey mi diyor babam? Makineyi al, tüpü al, gel. Bu akşam biraya daha şuraya davetliyiz.
Yani böyle aletler piyasaya çıktı. Böyle aletler satıldı. Böyle aletler insanlara zoom yapıldı. Zamanın bak ekonomik şartlarında ekonomi profesörü olmana gerek yok. Şimdiki gözle o zamana baktığın zaman
O zaman air fryer'ı şey miydi yani? Soda makinesi miydi sizin evde?
evet.
Ben hep Vilada falan gibi düşünüyordum.
Yok abi ne aletler vardı. Bak bunu bir programda ayrıca konuşalım. Ne aletlerin olduğunu. Biraz da bakalım neler insanlar paylaşmışlar. Siz de paylaştıklarınızı bize yorum olarak yazabilirsiniz.
Yani evet. Ama bu ne işe yarar bilmiyorum yorum yazmanız. Çünkü geri dönüp bu programı bir daha mı çekeriz?
Hayır, ilerleyen zamanda tekrar konuşuruz.
Ama yazmışlar deriz.
Biz mutlu oluruz. Bizi mutlu edin.
Bu beni mutlu eder. O zaman yani eskilere gittik azizim.
Güzel programdı.
Yok ya, ne gideceğiz?
Eskilere gitmedik de ama güzel bir klasifiye.
Ya ama çok ya, evet.
Kabul et, güzel bir klasifiye. <laughs> Görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın.